Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm onuncu sınıflara selam olsun hocam. Bugün isim tamlamalarını konuşacağız. Hem de tam zamanında. Normalde bir ay önce çekemez miydim? Çekebilirdim. Daha önce de çekebilirdik. Ama sınava şurada bir iki hafta kala, çok az bir zaman kala arkadaşlar, tam zamanı, adım adım gidelim. Ne anlattıysak aklınızda kalacak. Onun sözünü, garantisini inşallah veriyorum. Ne konuşursak, ne söylersek tek tek zihinlere kazıyacağız. Çünkü tamamen maarif modeli temel alacağız. Gereksiz hiçbir ayrıntıyla uğraşmayacağız. Gereksiz tanımlamalarla uğraşmayacağız. Tamamen sınav odaklı gideceğiz. Ama öncesinde kanalımız Rüştü Hoca ile Türkçe kanalımız iki milyona gidiyor arkadaşlar. Bu Türkçe kanalı için, ders kanalı için inanılmaz bir sayı. Doğal olarak kanala abone misiniz? Bir kontrol edin. Kanala abone olun. Ondan sonra bomba gibi başlayalım. Arkanızı yaslanın arkadaşlar. Cuma günü itibariyle yazılı hazırlık prova kitabımız da satışa çıkıyor. E pazartesi itibariyle yazılı hazırlık videoları da gelecek. Kaçırmayın arkadaşlar. Dolu dolu günler bizi bekliyor. Kanala abone olun, bildirimleri açın, kanalda kalın hocam. E o zaman haydi onuncu sınıf MAARİF model temelli isim tamlaması konu anlatımı tüm detayıyla başlıyor. Evet, notlarımız geldi arkadaşlar. Arkamıza bir yaslanalım. Mikrofon da yanımıza yaklaştı. Her şey yolunda. Şimdi tane tane gidelim. Öncelikle biz sözcük türlerinden isim konusundayız. İsim konusunda da tamlamalardayız. Şimdi tamlama demek aslında tamamlama demek. Yani en az iki sözcük şart. Tek sözcükten tamlama olmaz. Bir kere en az iki sözcük arayacağız. Tamam hocam. Hangi türler var? Neye dikkat edeceğiz? Bakın üç tane isim tamlaması var. Tane tane gidiyoruz. Neyin peşindeyiz ya? Tane tane gidelim. Şimdi bir. Belirtili isim tamlaması. iki. Belirtisiz. üç. Zincirleme. Hocam var mı dördüncüsü? Yok. Takısız isim tamlaması kalktı. Artık onu kullanmıyoruz. Ona sıfat tamlaması deyip geçiyoruz. Şimdi sadece üç tane isim tamlaması çeşidi var. Tamlayan ve tamlanan kalemimiz gelsin. Tamlayan ve tamlanan eki varsa buna belirtili diyoruz. Sadece tamlanan varsa belirtisiz diyoruz. En az iki isim tamlaması iç içe geçmişse adeta zincir görüntüsü, buna da zincirleme isim tamlaması diyoruz. Bunlar içerisinde en tehlikelisi, sınavda yüzde yüz gelecek olan başlığımız belirtili isim tamlamasıdır. Belirtisiz isim tamlaması çöptür. Tam anlamıyla kelimenin tam karşılığı çöp bir konudur. Çok basittir. Hiçbir türü yoktur. Sıfat başa gelir falan konuşacağız. Çok basittir. Zincirleme yeryüzünün en basit başlığıdır. Rezalettir, rezilliktir. Sadece burada gülme, gülme. Sadece burada belirtili isim tamlamasına odaklanman gerekiyor senin. Çok iyi anlaman lazım. Hepsini tüm detayıyla işleyeceğiz mi? Evet. E o zaman haydi hemen belirtili isim tamlamasıyla başlayalım. İşte belirtili isim tamlaması bu. Tamlayan ve tamlanan eki olacak. Kapının kolu. Ulan ne kapının koluymuş be. Her yerde soruluyor. Her yerde bir şekilde akıllarda kalıyor, daha doğrusu sorulmuyor da çok öyle. Her yerde bir şekilde geliyor testlerde, meslerde. Kapının koluyla bayağı belirtili isim tamlamasını aklında tutuyorsun ama bu bir rezillik hocam. Hadi biraz daha bir tık daha artıralım örnekleri. Sözlerimin sonu, aklımın ucu, kitaplarının sonu. Yani bir tamlayan eki arıyoruz. Sonra bir de tamlanan eki.
Konunun ortası, çocuğun fikri, zamanın acımasızlığı, düşüncenin gücü, yazının gücü, boyacının fırçası, ismin ilginçliği ve sonrasında derslerin zorluğu. Şimdi buraya kadar her şey yolunda. Eğer belirtili isim tamlaması kapının kolundan ibaret olsaydı bunu herkes yapabilirdi. Neden tamlama bulmakta zorlanıyoruz? İşte şunları belki bilmediğimizden, belki hatırlayamadığımızdan, belki hiç aklımıza gelmediğinden neleri hocam? Gelin isterseniz belirtili isim tamlamasının her türünü görelim, tüm hallerini görelim, hiç eksiğimiz kalmasın, bomba gibi gidelim. E o zaman gelsin belirtili isim tamlamasının farklı farklı halleri. Evet, taktikler geldi hocam. Tamlayanla tamlanan yer değiştirebiliyor. Tamlayan tamlanan yer değişikliği yapabilir. Mesela anlatılanlar, anlatılanlar başlangıcıyla uyumluydu romanın diyor. Anlatılanlar başlangıcıyla uyumluydu romanın. Ne kadar kopuk bir ifade değil mi? Anlamsal olarak da kopuk. Ama şöyle bir şey var. Romanın başlangıcı ile uyumluydu diyor. Anlatılanlar romanın başlangıcıyla uyumluydu. Aslında ifade bu. Fakat romanın başlangıcı belirtili isim tamlaması yer değiştirmiş. Başlangıcı ile uyumluydu romanın olmuş. Bakın burada tamlayan ekimiz var. Tamlanan ekimiz var. Belirtili isim tamlaması varlığını koruyor mu? Evet hocam. Yani yer değiştirmiş olması belirtili isim tamlamasını bozdu mu? Hayır tabii ki. Burada hala bir belirtili isim tamlaması var diyoruz. Çok önemli. Tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Sınavda nasıl gelecek? Sınavda hocalarımız bir metin verecek. Altı çizili ifadelerin, tamlamaların türlerini isteyecek bizden. Bir böyle bir modelimiz var. Bir de yine hocalarımız metin verecek. Metinden tamlamaları bulmanız istenecek. Lütfen dikkat. O yüzden kapının koluyla hareket etmeyin. Bunlarla hareket edin. Tamlayan da tamlanan da nitelenebilir. Serseri kaldırımların uysal taşları. Normalde kaldırımların taşları bir belirtili isim tamlamasıdır. Ben bu tamlamayı verip geçeceğim normalde ama bir bakıyorum serseri kaldırım diyor. Yani kaldırımların ifadesinin, tamlayanın sıfatı var burada. Nasıl kaldırımlar? Serseri kaldırımlar. Kaldırımlar ifadesini nitelemiş. Yani tamlayan sıfat almış. Nasıl taşları? Uysal taşları. Ha, bu sefer de tamlanan nitelenmiş. Yani tamlanan da sıfat almış. Bu ifadede, bu örnekte hem tamlayan hem de tamlanan sıfat almış. Nitelenmiş, aramızda kalsın. Devam. Tamlanan düşebilir. Aman Allah'ım. Bu ne hocam, tamlanan düşebilir derken notlar onlarınmış. Ne demek istiyor aslında? Notlar onların notlarıymış demek istiyor. Onların notları. E notları yok. Tamlayan var sadece. Ha, tamlanan düşmüş. Süper. Bakın arkadaşlar, burada onların ifadesi tamlananı düşmüş bir belirtili isim tamlamasıdır. Lütfen cebinizde kalsın. Ama sorulursa, yani adamlar bize şunu söylerse, işte burada tamlayan düşmüş isim tamlaması vardır ya da tamlananı düşmüş isim tamlaması vardır gibi bir ifade kullanırlarsa, evet burada tamlananı düşmüş isim tamlaması vardır demeliyiz. Tamam, cebimizde kalsın. Gidelim.
Belirtili isim tamlamasının farklı farklı hallerine bitmez, bitmez, devam. E geldik bir diğer duruma. Tamlanan düşer de tamlayan düşmez mi Allah aşkına? Düşebilir tabii ki. Tamlayan da düşebiliyor. Lütfen dikkat. Aklı bu aralar onda değildi diyor. Onun aklı demiyor da aklı bu aralar onda değildi. Kimin aklı? Onun aklı. Onun ifadesi düşmüş. Yani tamlayan düşmüş, belirtili isim tamlaması. Tam, bak çok detay, çok güzel bir detay geliyor. Harika bir detay geliyor. Tamlayan da tamlanan da bunlar ayrı ayrı madde gibi de düşünülebilir yani. Ortak kullanılabiliyor. Ne demek hocam bu? Bakın şimdi. Babasının gömleği pantolonu. Babasının gömleği ya da babasının pantolonu. Burada babasının ifadesi yani tamlayan hem gömleği tamlananının hem de pantolonu tamlananının ortak tamlayanı. Bakın tekrar, babasının gömleği, babasının pantolonu, babasının ifadesi hem gömlek hem de pantolon için ortak kullanılmış. Aman dikkat, tamlayan ortak. Devam hocam. Onun ve arkadaşlarının notları, onun notları, arkadaşlarının notları, bu sefer de notları yani tamlanan ifade ortak kullanılmış değil mi? Her ikisi için de notları ifadesi geçerli çünkü. Tamlayan ortak kullanılabilir, tamlanan ortak kullanılabilir. Çok güzel detaylar. Bunları bilmiyorsak, bunları hatırlayamazsak tamlamalarda zorlanırız hocam. Ama şu an zihinler iyice derinleşmeye başladı, açılmaya başladı. Tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Zamiri bilmiyoruz hocam ama en azından ben sen o biz siz onlar, bunları bilmekte fayda var, bunlar zamir. Sizin eviniz gibi ya da onların çoğu, bakın hem tamlayan hem tamlanan zamir ya da derslerin bazıları sadece tamlanan zamir olabiliyormuş. Onu da isim tamlaması kabul ediyormuşuz. Danden eki tamlayan eki olabiliyor. Harika bir detay. Uyuyorsun yalnız. Canlan hocam. Bir canlan arkadaşlar, canlanın. Haydi bir canlanın ya. Danden eki tamlayan eki olabiliyor. Mesela çocuklardan biri. Buradaki danden yerine ın in koysam çocukların biri oluyor. Ha, sorularda var ya, aşağıdakilerden hangisi? Dandeni çıkart, ın in koy. Aşağıdakilerin hangisi? Ha, orada da var o zaman bir örnek. Evet, doğal olarak burada danden eki ın in yerine kullanılmış. Kısacası hocam çocuklardan biri bir belirtili isim tamlamasıdır. Çok çok önemli arkadaşlar bu. Lütfen cepte kalsın. E geldik belirtisiz isim tamlamasına. Çöp bir konu demiştim abi, çok basit ya. Bir konu bu kadar basit olabilir ancak. Sadece tamlanan eki olacak. Basit ifadeyle, basit anlatımla ikinci kelimemiz ek alacak. Yani masanın örtüsü değil de masa örtüsü olacak. Kapının kolu değil de kapı kolu olacak. Hadi devam edelim. Yağmur damlası. Bakın sadece tamlanan eki var. Bariz bir belirtisiz isim tamlaması. Ev sahibi diyor, dikkat. Bariz bir belirtisiz isim tamlaması. Kitap kapağı, okul yolu, akıl küpü, sınıf öğretmeni gibi ifadeler sadece tamlanan eki barındırdığı için bariz belirtisiz isim tamlamalarıdır. Gayet net, gayet net. Hem tamlayan hem tamlanan ek alırsa belirtili diyorduk. Sadece tamlanan ek alırsa belirtisiz diyoruz. Gelin bir son dakika değişikliğini aktaralım sizlere. Normalde biliyorsunuz belediye başkanı mesela, dikkat, bir belirtisiz isim tamlamasıdır.
Net. Tartışmasız belirtisiz isim tamlaması. İnşaat mühendisi de öyle. Bu da belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz, dikkat. Fakat biz sıfat getirirken yıllar önce şöyle anlatıyorduk değil mi? İşte ortaya gelsin sıfat, belediye değil eski olan başkanlık falan diyorduk. Hayır dedi Türk Dil Kurumu artık. T D K artık diyor ki belirtisiz isim tamlamalarında sıfat başta olmalı. En başta eski belediye başkanı, yüksek inşaat mühendisi demelisin diyor. Belirtisiz isim tamlamasının görüntüsü bu. Sıfat gelecekse okul eski yolu değil de eski okul yolu demelisin diyor. Çünkü sıfat bu tamlamanın, belirtisiz isim tamlamasının tamamını niteliyor diyor. Çok da mantıklı. Doğal olarak sıfat artık belirtisiz isim tamlamasında başta olmalı. Gelsin zincirleme isim tamlaması. E çok basit. Zincirleme isim tamlaması ne Allah aşkına? En az iki isim tamlaması olacak iç içe, dikkat. En az iki isim tamlaması iç içe olmalı. En az üç isim demişiz. Bir bakalım ne demek istiyoruz. Roman karakterlerinin sonu. Roman karakterleri bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Karakterlerinin sonu bir belirtili isim tamlamasıdır. İç içe geçen isim tamlamaları var. Roman karakterleri, karakterlerinin sonu adeta bir zincir görüntüsü olmalı. Bakın bir cümlede iki tane isim tamlaması olması, hatta yan yana bile olması zincirleme olduğu anlamına gelmez. Zincirleme isim tamlamasında tamlamalar iç içe olacak. Bir şeyin bir şeyinin bir şeyi ya da bir şey bir şeyinin bir şeyi gibi. Bir şey bir şeye bağlanmalı yani kısacası. Okul müdürünün arabası, ev sahibinin sözleri, sınıf kapısının rengi, tamlama konusunun zorluğu, masa saatinin kırılmaz camı. Bakın burada da şu ayrıntıyı sizlere aktarmış olayım. Şimdi masa saati bir belirtisiz isim tamlaması değil mi? Sadece tamlanan eki var. Saatinin camı ise bir belirtili isim tamlaması. İki isim tamlaması iç içe geçmiş mi? Evet. Bu bir zincirleme isim tamlaması mı? Evet. Kırılmaz cam derken araya hocam sıfat girmiş. Fark etmez. Sıfat tamlaması yer alabilir. O umurumuzda değil. Bakın burada masa, saat ve cam. Yani üç tane isim var. En az üç isim var. Aralara sıfat girsin, başına gelsin, soluna gelsin. Bizi hiç ilgilendirmez. En az iki isim tamlaması iç içe ise buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. E o zaman belirtili tamam, belirtisiz tamam, zincirleme de tamam. İsim tamlamasına son verdik arkadaşlar. onuncu sınıf maarif model temelli bir zincirleme, belirtili belirtisiz neyse genel anlamda isim tamlaması anlatımı yaptık. İçiniz çok rahat olsun. Kafanızda hiç soru işareti olmasın. Kanalda isim tamlaması ile ilgili bir sürü uygulama var. İsim tamlaması, Rüştü Hoca uygulamalar, işte tamlamalar, uygulamalar gibi yazarak Google'da fazlaca, YouTube'da daha doğrusu fazlaca örnek bulabilirsiniz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Bu anlatım fazla bile sınavınız için, hiç kasmayın. Bol bol video gelecek. Hafta sonu videolarla inşallah yoğrulacağız. Önümüzdeki hafta içi de artık pazartesi itibariyle yirmisi ayın inşallah itibariyle bol bol yazılı provası gelecek. Nokta atışlar, taktikler, lütfen kanalda kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ne durumdasınız? Nasıl bir çalışma izliyorsunuz? İstekleriniz neler? Haydi başlayalım.